En önemli ses olan kendi sesinizi kaybetmenize neden oluyor. Ben de bir zamanlar böyleydim ve sürekli kendimi yorgun hissediyordum. Sürekli Instagram'da dolaşıyor, YouTube'a girip baktığımda herkes sorunu çözmüş gibi davranıyordu. Acaba ben mi hayatta geri kaldım dedim. Ve izlediğim şeylerden ilham almak bir yana artık felç olmuş gibi hissediyordum. Sanki benim dışımda herkes bir şeyi başarmış gibiydi. Sonra zihnimde birçok gürültü olduğunu fark ettim. Asıl işte o zaman birçok şey başlamış oldu. Çünkü asıl farkındalık buydu. O halde bu düşünceler bana ait değilse kendi düşüncemi bulmam gerekiyordu. İşte bunun için bir değişime ihtiyacım vardı. Bu yüzden yeni değişim için telefonumu aldım ve sessize alıp bir kenara koydum. Böylece sadece kendi düşüncelerime odaklanabileceğim bir zaman dilimi oluşturmuş oldum. İlk başlarda çok rahatsız ediciydi. Kendimle olan bu baş başalık sayesinde zaman zaman oturdum, zaman zaman yürüyüşe geçtim. Ve her birinde sadece düşünceme odaklandım. Bazen de kendi kendime konuşurken kendimi buldum.